Şu manzaranın güzelliğine bak Asma.
He.
İyi ki geldik kız ha?
Öyle ya. Çok şükür torun torba tatile çıktık ya. Bugünleri de gördük ya.
Sen denize girmiyor musun?
Ha, yok yok, ben iyiyim böyle.
Of, şu denize atsam kendimi nasıl rahatlayacağım biliyor musun?
Ben de.
Ay bu da yapıştı üstüne. Kusura bakma teyzesi.
Benim aşkım ya o.
Oh. Al işte Bülent de gelseydi keşke hep beraber girerdik şuradan suya ya.
Boş ver ya.
Aa, ne oldu yine?
Ay ne olacak, biraz yüz vermeyince hemen küsü veriyor beyefendi.
E iyi o zaman sen de biraz yüz ver çocuğa.
Oldu. O zaman da aslarını istiyor.
Ay.
Uy uy uy.
Anladım anne. Anladım. Sizin durum vahim. Sen kendini bir git at suya rahatla. Hadi canım.
Uy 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 hoppacık.
Babası. Sallanma babası.
Peki hayatım peki.
Oğlum yavaş biraz bir iki bir yerlerinizi sakatlayacaksınız.
Bu ne böyle ya? Zapt edemiyorsanız getirmeyeceksiniz kardeşim çoluğunuzu çocuğunuzu. Mecbur musunuz milleti rahatsız etmeye? Allah Allah!
Annem hadi bak insanlar rahatsız oluyor kuzucuğum. Hadi yürüyün bir tane. Hadi. Hadi siz de.
O ne öyle? Anam buza binmiş çocuklar.
Bak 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 abiye Abiye bak bak.
Bak abiye bak. Şimdi
Düşecekler, çok hopluyor bu.
La oğlum!
Ay!
Ay! Ay!
Ya bir şey olmaz ya. Aferin Mehmetcan.
Nasıl, beğendin mi benim aldıklarımı?
Bana sorma karıcığım.
Allah Allah! Niye sana sormuyorum? Sen benim kocam değil misin? Ben senin karın değil miyim?
Sen sadece benim karım değilsin aşkım. Sen benim kızgın kumlardan buz gibi sulara atlama sebebimsin bir tanem.
Ne konuşuyorsun öyle mırıl mırıl ya? Ne diyorsun?
Bak güneş kaçıyor, gel hadi gel.
Allah.
Ben en çok bunu sevdim ha. Bu hamburger yenmiyor ona göre Fettah. Biliyor ama acıktırıyor.
Ya bu Fettah yemeye la bu çocuk.
Ne yapıyor abi anne?
Ah ah. Kabul et ama. Bütün kış pilates yaptığıma değdi değil mi? Ha?
Tabii. Tabii Nurcuğum, bir haftalık tatil için 10 ay kendini paraladın. E bravo yani.
Aa öyle deme. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur derler. Aa, ay Adnan bakar mısın? Bunlar da gelmiş oturmuşlar buraya. Ha. Ellerindekine de bakar mısın şunun? <laughs>
Ya karışmasana insanlara Nurcuğum, bırak. Keyiflerine baksın insanlar. Allah Allah.
Ayol insan bir pareo giyer üzerine.
Şuna bak. Şunun havalarına bak. Yüzünde makyajla denize girecek. Sanki genç kız.
İyi, birlikte takılırız o zaman. Olabilir. Etrafı da gezeriz. Olabilir. Ya yine buldu bir kız. 2 dakikada sattı. Belki balığa bile çıkarız. Olabilir. Sen çok güzelsin ya. Bütün kızlar da Mehmetcan'a gidiyor zaten. Zaten bir de güzel bir şey olsa.
Size de kız beğendiremeyin Şirin. Anamın görümcesi kimin oldu ha?
Ne konuşuyorsunuz siz? Hiç. Seni çekiştiriyoruz.
Çocuklar. Çocuklar. Hadi bakayım. Gidin başka yerde oynayın. Nedir bu? Sizin aileniz yok mu ha?
Oynamıyoruz be amca, konuşuyoruz sadece.
Vay vay vay. Tepemde konuşmak zorunda mısınız? Bır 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 bır. İnsanı rahat bırakın ya. Hadi, hadi.
Hop hop. Hiç korkmuyor benim kızım, gördün mü?
Gördüm. Hadi bak çırp ayaklarını, çırp. Çırp nasıl çırpıyorsun? Çırp.
Çırp çırp.
Alın çırp. Çırp. Gördün mü? Bak hiç korkmuyor.
Sen biraz daha büyü, ben sana yüzüne öğreteceğim. Oha! Ben de ona bineceğim.
Olmaz. Hayatta olmaz. Aa, her şey tam o olmaz ya.
Baba sen de mi?
Anan ne diyorsa o oğlum.
Ya çocuğun korkak mı büyüsün, otlak mı büyüsün?
Olmaz öyle şey.
Tamam hadi gidin.
Koş bin hadi. Hop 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 anne. Gel anne.
Hadi ya korkma, bir şey olmaz. Ne korkacağım be?
Korkmaz benim ağam.
Ali!
Anam.
Sakın bırakma!
Bak bak bir şey uçurtacaklar şimdi çocuk. Ay düşer bu.
Aşkım bir şey söyleyeceğim ya. Hepsi tamam da bu ne şimdi böyle ya? Allah'ım sen koru, düşmese bari oradan.
Ya saçmalama. Ah bebeğim bir sakin ol. Allah aşkına bir sakin ol. Panik.
Ay nereye gitti o öyle? Hey.
Dur bak nasıl ana baba bunlar böyle çocuk.
Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.